Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda çok sevdiğiniz bir içerikle karşınızdayım.
Harbi mi diyorsun?
Ekibimizdeki Savitar'ın hesabını fullleyeceğiz bugün.
Ne güzel, ne güzel.
Hayır, U C'yi ben atmadım biliyorsunuz. Benim öyle şeylerle o taraklarda gözüm yok çünkü I am fakir.
Yar fakir ben de fakir.
Fas fakir.
Hello fakir.
<laughs> O yüzden asla öyle şeylerle işim olmaz biliyorsunuz. Ee, Savitar zaten daha yeni ekibimize katıldı. Kendisi gerçekten ölüme gitsem benimle gelebilecek bir kardeşim olduğu için sağ olsun yine geldi. Abla dedi böyle böyle hesabımda bir fulleme yapmak istiyorum ama bunu senin yapmanı istiyorum. U C yükledim, yapar mısın falan dedi. Bunu da videoda yap dedi. Ben dedim ki olur, neden olmasın, en sevdiğimiz içerik, ben de siz değerli izleyenlerimiz de çok seviyor bunu. O yüzden ben dedim ki hadi yapalım. Sizleri daha fazla bekletmeden şöyle bir ekranıma geçeceğim. Aynı zamanda Discord'da Mert, Yiğit ve bir de uzun zamandır duymadığınız, büyük ihtimalle duysanız da bu o mu diyebileceğiniz bir ses var. Mation. Evet. Bugün çok tatlı bir şey yapacağız. İnşallah bu hesabı fullleyeceğiz. Yalnız bu hesapta dikkatimi çeken şeyin klasik sound'ın olmaması.
Ay çok üzüldüm ya.
Ses deneme on iki on. Burası temiz, tamam. Yiğit Discord kullanmadığı için Mert onu WhatsApp'tan e, ikinci telefonundan, kendisi bir iş adamı, o yüzden beş yüz tane telefon kullanıyor. İkinci telefonundan Yiğit'i arayaraktan Discord ekranını gösteriyor. Yiğit'in sesi o yüzden bize şey telsizden konuşuyormuş gibi geliyor. E, şu an Yiğit bizim amir. Biz öyle. La şuna söyle çok konuşmasın. Bak sesi çok kötü geliyor ekrana. <laughs> Ya da kulaklık tak, sesini falan kıs, bir şey yap yani. Gerçekten merkez.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, velhasıl kelam hesaptayız. altı bin beş yüz U C'miz var. Sizler de hem uygun hem anlık hem de güvenilir bir şekilde U C yüklemek istiyorsanız hemen açıklama kısmındaki app'in alsana nokta com'a bir uğrayıp gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, linke tıklayıp appinalsana nokta com adresine geldik. Şimdi yapmamız gereken süreci anlatacağım sizlere. Eğer üye değilseniz hemen giriş yap butonuna tıklayıp burada kayıt ol seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Şöyle bir tıkladık. Burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra kayıt ol seçeneğine tıklıyoruz ve kaydımız oluşturulmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasında yapacağımız şey, eğer anlık bir şekilde I D'nize yüklemek istiyorsanız U C'yi T R I D anlık yükleme ya da Global I D yükleme olarak iki seçeneğimiz var. Bunlar anlık şekilde gelmektedir arkadaşlar. Ama yok ben app'in halinde istiyorum diyorsanız buradan app'in şeklinde de U C'lerinizi alabilirsiniz. Hemen şöyle hatta gelin sizlerle anlık U C'lerimizin fiyatlarına bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten aşırı düşük fiyatlara sahip bu site. Zaten o yüzden burayı çok seviyorduk ve sonunda tekrardan sizlere de takdim etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir sepete ekle diyoruz. Sepete ekledikten sonra burada hemen buraya oyuncu I D'mizi yazacağız. Hemen sepete git diyoruz. Sonrasında alışverişi tamamlaya tıkladığımız zaman ödemelerinize gerekli bilgileri doldurduktan sonra güvenilir bir şekilde tamamlayabilirsiniz.
Arkadaşlar. Şimdi açıklamamızı yaptığımıza göre, sizleri mutlu ettiğimize göre hadi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, gelelim zurnanın hıh dediği noktaya. Bayağıdır da e, videolarımızda bu cümleyi kullanmıyorduk. Halbuki bu benim best cümlemdir, bilirsiniz.
Aynen.
Şu cümlelerin arasına nokta koymayı ne zaman öğreneceğim acaba? Çok uzun cümle kuruyorum. Vallahi nefesim tükeniyor ya. <laughs> Ben niye buna bir türlü şey yapamadım, adapte olamadım bu işe.
Onlar bilirim.
Neyse. Şimdi ilk ne yapıyoruz Yiğit? Gel buraya gel. Pişt, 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 pişt.
Abla bence ilk önce seçim sandığından başlayabiliriz.
Tamam, merkez kapat. Ee, ilk başta ben size Türkçe mealini söylüyorum. İlk başta diyor ki seçim sandığında <laughs> diyor. Abla diyor şey, seçim sandığını açabiliriz diyor. Seçim sandığında bir şeyler istiyormuş kendisi. Ne gerek varsa hiç de sevmiyorum seçim sandıklarını. Bence çok kötü şeyler getiriyorlar.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Neyse, seçim sandığı dedik. Ee, şimdi zaten on tane açmamış. Yani on taneden dokuz tane açmış şimdi burada. dokuz tane des şeyde birikmiş. E, kıytırıkta. dokuz tane diğer kıyt... Bir dakika ben <laughs> şöyle, şöyle azıcık şunu şöyle yapayım da siz de görün. Beyler, bayanlar ve beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. <laughs> Heh, tamam, siz de görün. dokuz tane maviden, dokuz tane pembeden, dokuz tane kır... Hiçbir şey anlamadım. E, zaten seçim sandıklarının mantığını <laughs> hiçbir zaman anlayamıyorum. Ama sıkıntı yok, bir şekilde halledeceğiz. Şimdi için biz burada ne yapacağız? Kaç tane sandık açacağız buradan? Çocuk söyle. Merkez.
Abla kırmızı tarafı dolduracak kadar yeterli olur.
Tamam, kapat. Şimdi merkez totemin var mı?
Merkez sana diyor.
Animasyonu geç yap abla iki defa.
Da bir saniye merkez.
Garanti bir şey çıkar.
Önce bir kaydı durdurup oyun sesinin gidip gitmediğine bakmam lazım.
A few moments later.
Evet Yiğit. Merkez. yirmi beş on.
Merkez, merkez.
Merkez.
Ses geliyor merkez.
<laughs> Toteminiz nedir?
Totemimiz abla üç tekli üç onlu.
üç tekli üç onlu. U C bitti. Animasyonu geç mi yapacağız teklilerde?
Onlularda yapacağız abla.
Onlularda. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi U C aldın ya. Satın alma hediyesinden aldın mı? Ee, oraları da toplamışsın.
Aldım.
Tamam tamam. O zaman üç tekli üç onlu yapıyoruz. Ha, geçmiş o. Ay, hayırlı Allah söyletti bu arada. <laughs> Birinci teklimiz.
Merkez açmasak.
iki, üç merkez açmasak artık çok geç, kapat. Böyle birinci onlumuz beş saat dönmeye bunu mu ver? Bu kaç saat dönüyor? Aa bak saçı verdi bu arada, çalı süpürgesi saçı. Aa paraşüt çıktı Yiğido.
Merkez eskisi var bende, tamam.
Merkez, merkez sıkıntıdayız bu arada. Sıkıntı karşım ya. Evet. Bence güzeldi. İlk, ilk onluya göre gayet güzeldi. Bir onlumuz daha var. Onu da başla. Aa bir paraşüt daha çıktı oğlum, ne oluyor? Bu sandık hep böyle bereketli mi?
Yok değil değil.
Hissettiğinde merkez ses ver. Animasyonu geçe basalım.
Merkez bas.
Merkez bas. Abi gerçekten sesi telsizden geliyor dersin.
Merkez istiyorum. Tamam.
Tamam. Şey, bu sandıklarda bir şey oldu. Ne yapayım? Devam ediyorum açmaya.
Tamam merkez.
Ee, son bir onlumuz kaldı. Onu da animasyonu geç yaparak açıyorum.
Tamam.
Mert, tamam. Evet, e, animasyonu geçmememiz gerekiyormuş. Onu anlamış olduk. Şimdi Meişan. Bu arada arkadaşlar Meişan'ı Meişan olarak değil ama büyük ihtimalle Hindu olarak hatırlarsınız.
Ee, efendim.
Biliyorsunuz Emre'nin özellikle videolarında Hindu olarak çok lafı geçiyordu.
I am under the water.
E, şimdi ben en son Meişan'a bizim aramızda bir muhabbet var ve o muhabbete dayalı ne zaman bir şey açsam genelde güzel şeyler alıp çıkıyordum. Hatırladın mı Meişan?
Evet, evet.
Evet, Hindu. O zaman ne diyoruz? Bu onlu, bu onludan destansı çıkarsa Meişan nedir?
Mal.
Maldır. Aynen öyle. Açıyoruz.
Hayır. Çıkmayacak ki.
Destansı çıkarsa dedim.
Çıkmayacağım ki.
Bekle sen. Daha sekiz tane daha var.
Çok zor ya.
yedi kaldı. Çıkacak bu arada Meişan.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Destansı çıkmazsa diyecektik ya.
Sıfır. <chuckles>
Neyse arkadaşlar, siz yine de yorumlarda yazın Meişan mal. <laughs> Ya Meişan ya, seninle şu muhabbet yapmayı çok özlemişim. Hadi Hindu söyle totemini. Hindu'dan alalım bir totem. Düşük bütçeli olsun.
O zaman üç tek bir on.
üç tekli bir on en sevdiğim düşük bütçeli totem. bir, iki, üç. Bu onludan bir şey çıkarsa sen sıkıntılı bir kardeşsin. Meişan'la uğraşmayı çok seviyorum ya. Yani esprilerimi kaldırabilen nadir insanlardan bu arada.
Ekran süresi yirmi beş buçuk saat olduğu için.
Evet. Meişan senden iyi editör olur daha bu arada. Senin espri anlayışın, şey, espritüelliğin falan çok iyi.
Teşekkür ederim. Ben almayayım.
Evet.
<chuckles> Çok uğraşamam ben.
Matematik birincisi bu arada kendisi. Bayağı bildiğiniz matematik birincisi.
Sondan değil mi?
Ciddiyim bu arada. P U B G'de ne iş var bilmiyorum. Gençliğini çürütüyor işte.
Yalan.
Güzel şeyler çıktı bu arada Meişan. Sıkıntılısın. Bunu biliyorduk. Mert, bir totem de senden alalım be ablacığım. Bir de sen söyle.
İki kere karşı kafaya tıkla. İki kere.
Efendim?
İki kere kafayı tıkla. Sonra bir onunla.
İki kere kafaya.
Kafaya.
Bu ha, kasa mı?
Yeşil kafa.
Bu.
Evet evet.
Bir, iki, sonra onlu.
Onunla. Aynen.
Dünya barışı için falan mı deseydik acaba? <laughs>
O zaman sadece gümüş atar.
Evet arkadaşlar, son beş tane kaldı. Kırmızı şey, o yüzden bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi merkez.
Ses geliyor merkez.
Evet, kırk yedi merkez, şey, hangisini istiyordunuz acaba?
kırk yedi merkez garanti çıkıyor.
Garanti mi? Tüm sandıkları aç diyorum o zaman.
Evet.
Kıyafeti istiyordun değil mi?
Evet merkez.
Tamam. Efsanevi sandıklar, buradan da tümünü açıyorum. Çantamızı aldık. Tavanı aldık. Çok iyiyiz.
Mükemmel, mükemmel.
Zaten hepsi mevcutmuş alüminyum bize. Oğlum sen bunların hepsini almışsın zaten. Sen bizi neyi yoruyorsun ya? Sana ceza al.
Bundan daha önce açılım oldu
Sana ceza beş gün bu kostümle gezeceksin.
yedi olsun.
Anlaştık. Bak şu yaptığım kombin var ya, bunu bozmuyorsun. Neyse şimdi seçim sandığından bir tane destansı aldık cepte.
Tamam merkez.
Sıra neydi? Ne istiyorsun?
Bonus pas vardı merkez.
Tamam merkez sus artık. Bonus pass. Şimdi bonus pass alacağız arkadaşlar. Şöyle bir bonus pass alalım diyelim. Sen şu an kaçıncısındasın acaba? Seviye altmıştasın.
Sekiz.
Elite Pass Plus falan bir şey almıyorum ha. Zaten bir işe yaramaz. Normal mi alayım, Plus mı alayım?
Plus al abla. Plus.
Plus mı? Oğlum zaten altmışıncı level'dasın.
Nasıl?
Ne gerek var Plus'a?
İkisini de alacak ya. Artı bir de malzeme kutusunu açacak.
He tamam. Ba- alıyorum bak sekiz yüz on U C.
Al abla al.
Evet ik- galiba iki de
Onaylıyorum.
Merkez onayladı.
bunu ben seçeceğim.
O ne diyor?
Siyahı alacağım sana. Siyah mı beyaz mı lan?
İstediğini al abla.
Tam siyahı alıyorum. Ben de beyaz var ya, senden siyahı çalarım. Tamam, destansımız ikinci bir destansıyla aldık. E, emoji de sayılır bu arada. Emoji de destansı değil mi? Bu kaskı takmazsan hakkımı helal etmeyeyim. Tamam, motoru aldık, çantayı, mantayı. Kısacası bonus pesteki her şeyi aldık. Silah niye geldi la? Neyse. Tamam. Motoru da aldık, silahı da aldık, her şeyi aldık kral. Burası okey, burası full. Tamam mısın?
Tamam merkez. Nihai'ye geçelim istiyorsanız. Nihai var.
Hangi nihai? Honor mu şey mi? Honor. Scar mı?
Sıkar sıkar.
Beyaz olan sıkar.
Bunu istiyorsun. Aa, zaten beş parçan var, değil mi? Sadece biz buradan onlu açarak.
Evet, evet merkez.
Tamam, bu onlu sevip de kavuşamayanları deyip son kalan bir parçayı da alalım çıkalım.
Ha,
Yemedi ya.
Bu onu da benim için.
Bir onlu da Mert için. Bu, bu onlu Yiğit için.
o zaman totem kırıyorum.
Aa, materyal çıktı lan. Bu onlu ver totem.
Abla çıkarsa ben malım.
Mation mal. Bomba çıktı ya.
Bir tekli at çıkacak.
Yarım al. Bomba da bir şey oğlum. Çocuk bomba aldı. Bir dakika ben bir şey buldum.
Dünya bir şey.
Son dört tane kaldı.
Son anda.
Onu teklilerle açayım mı?
Sen bilirsin merkez.
Oo, zaten U C bitti. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şimdi mi veriyorsun bunu? Bu garanti değildi bu arada. Tekliden verdi. Az önceki onlulardan vermediğini. Neyse hayırlı uğurlu olsun setin. Alıyorum. Bak silahı... Benim kameram niye böyle kalmış?
Al
Kamerayı unuttum diye bağırıyordur orada. Alıyorum bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Bunu da şimdi kuşan diyelim.
My Team'imiz var.
Mythic vardı. Evet, bir de Mythic'imiz var arkadaşlar. Kendisi envanterinde e, şey dedi bana. Abla dedi on üç parça biriktirdim destansı amblemde. Biliyorsunuz bir kar buzul cadısı seti geldi ya, onu alacaktık. Alıyorum oğlum bunu da.
Onay.
Merkez onayladı.
Onaylandı. Merkez onayladık. Alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Biz bayağı hesabı fullledik.
Evet.
Üçüncü destansımız değil mi bu? Üç destansı bir nihai aldık.
Evet.
Tamam. Şuradan da buz diyarını alıyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar.
Tabii efendim.
Hiç klasik sandık açtın mı onlu?
Yok. Hayır.
Tamam. Buradan da bunu alıyoruz, çıkıyoruz kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Yok.
Ne?
Evet. Yine de ilerledik. Ee, yine de ilerledik. Öyle düşünün.
Tekliler var. Tekliler var.
Teklilerle açalım biraz da sonra da artık biz de yolumuza bakalım. Bir. Animasyon nerede?
Evet. Bug'da büyük ihtimalle.
Aynen. Tamam, yetersiz U C yanıtını da aldığımıza göre hayırlı uğurlu olsun diyelim ya.
Aha on U C kaldı.
on U C mi kaldı? Aa, tamamen ezelim.
on U C'ye bir tane ekledik.
Tamamen ezelim. Bir tane de şuradan günün ilki atalım çıkalım.
Seti de aldık mı?
İnsan ablana bırakır. Madem böyle bir fikrin vardı niye ablana bırakmıyorsun ya?
Çarklardan bir tanesine basmamıştır.
İlla ki atladığı bir yer vardır. Dur bakayım. Buraya atmış, buraya atmış, buraya atmış. Ha, bura kalmış.
<laughs>
Burada gitti zaten az önce. Sen göreceksin on tane karakter. Aa, şundan atalım. Belki cicibli kıcı kıyafet gelmedi ya. Tüh. Neyse, canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, o değil de bence çok komik, tatlı, böyle ekiple güzel bir an oldu diye düşünüyorum. Mutlu musun merkez? Konuş. yirmi beş on merkez.
Merkez.
Elhamdülillah mutluyum.
Mutluyum tamam demen lazımdı.
Elhamdülillah mutluyum merkez. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, merkezimizde mutlu olduğuna göre videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.